Dev maç için artık saatleri değil dakikaları sayıyoruz. Soğuk bir İstanbul akşamında futbolu içimizi ısıtmasını diliyoruz. İşte iki takımın 11'i. 11'ler belli oldu. Galatasaray'ın 11'i ekranlarınıza geliyor. Fernando Muslera var. Sarı kırmızılı takımın kalesinde Trabzonspor karşılaşmasında. Sacha Boey, Nelson, Abdülkerim ve Dubois defans dörtlüsünü oluşturuyor Galatasaray'da dev maçta. Önlerinde Torreira ve Oliveira forma giyecek. Sarı kırmızılı takımda bu karşılaşmada Barış, Mertens, Kerem ve forvette Icardi 11 ile sahaya çıkacak Galatasaray. Trabzonspor mücadelesinde teknik direktör Okan Buruk işte bu 11'i sahaya sürüyor. Diziliş de ekranlarınıza yansıyor. Konuklarımızla uzun uzun değerlendireceğiz bu 11'i. Bu 11 bize ne vaat ediyor? Nasıl bir futbol bizi bekliyor? Galatasaray nasıl bir anlayışla sahada olacak? Konuşacağız, değerlendireceğiz hepsini ama şimdi konuk ekip Trabzonspor'un 11'ine de birlikte göz atalım. İşte Trabzonspor'un 11'i, işte Abdullah Avcı'nın Galatasaray karşısında sahaya sürdüğü 11'i. Uğurcan var. Trabzonspor'un kalesinde her zaman olduğu gibi. Defans dörtlüsü Larsen, Vitor Hugo, Denswil ve Eren'den kuruluyor Galatasaray karşısında Trabzonspor'da. Önlerinde Siopis var. Bu dörtlünün önünde Siopis yer alacak. Ve orta sahada Lahtimi, Abdülkadir, Bakasetas ve Trezeguet 11'ini sahaya sürüyor Abdullah Avcı. Forvet'te ise Gomez yer alacak. Abdullah Avcı'nın 11'de öyle. İşte diziliş ekranlarınıza yansıyor. Galatasaray mı, Trabzonspor mu? Dev maçı hangi takım kazanacak? İşte bu soruya birlikte cevap arayacağız. Ne dersiniz Ahmet Hocam? Hangi takım kazanır?
Şu an Galatasaray ev sahibi takım olarak son haftalarda yakaladığı form nedeniyle maçın favorisi konumunda. Ki hava şartlarından başlamak üzere bence detaylı bir şekilde o iki takımı da analiz edeceğiz. Yani eğer sonuçsa Galatasaray'ın galibiyete daha yakın olduğu ama beraberlik ihtimalinin de var dediğim maçlardan bir tanesi. Çünkü derbi maçlarının favorisi kolay kolay olmaz. Formda olmayan takımlar bile harika bir performansla her zaman hem oyuna hem skora ortak olabilirler. Trabzon'un da geçmişinde buna benzer çok maç olduğu için dengeli olabilecek ama keyifli olmaya gerçekten aday bir maç. Çünkü her iki takım da ofansif zihniyetle sahada oynayacak bir kadroyla maça başlayacaklar.
Ulaş Özdemir, Trabzonspor açısından bakarsak nasıl bir maç bizi bekliyor?
Ben Abdullah Avcı'nın tweetiyle başlayayım. Bugün saat 11.30-12'lere doğru kendi resmi hesabından bir tweet attı. Bu akşam İstanbul'da fırtına var dedi. Bu tweet yani bu akşam evet İstanbul'da bir meteorolojinin vermiş olduğu tahmini raporlara göre bir kar fırtınası bekleniyor. Ama benim anladığım Hocadan maçı hoca kafasında oynamış ve kazanmış bir Abdullah Avcı.
Ekranda yansıttık. Bu akşam İstanbul'da fırtına var diyor da kar fırtınası mı Trabzonspor fırtınası mı?
Evet. Bence Trabzonspor fırtınası. Çünkü fırtınayı da özellikle evet çok güzel de bir tweet.
Güzel bir gönderme yapmış hocam.
Benim de bayağı hoşuma gitti. Ya onu görmem şu, maçı kafasında oynamış ve kazanmış bir Abdullah Avcı tweet'i bu. Ha, sonuçtan bağımsız ama hocanın söylediği bu. Ben hiç olmazsa bunu öyle anladım. Trabzonspor'un şimdi Sayın Ahmet Akçan hocamın söylediklerine elbette ki saygı duyuyorum. Çünkü o da Trabzonspor'da bir dönem yardımcı antrenörlük de yaptı o zamanlar. O şehri bilir, o havayı bilir, Trabzonspor'u da bilir. Dolayısıyla Trabzonspor bu tür maçları her zaman büyük oynayan bir takımdır. Çok kolay bir maç olmayacak Galatasaray için, onu söyleyebilirim. Ve Abdullah Hoca'nın o tweetinden yola çıkarak bence takımı iyi bir şekilde hazırladı. Bir de hocam şeyler vardır ya hocam. Hocam yine bu akşam ne icat ettin diye, ne yapacaksın acaba diye.
<laughs> Onu da konuşmak lazım.
Ya biraz o tweet de bana onu söyledi ya. Bakalım bu akşam Abdullah Avcı hocamız ne icat etti, onu da bir göreceğiz inşallah.
Menüde ne var? <laughs> Reha hocam
Ama güzel ve keyifli bir karşılaşma bizi beklediğini söyleyebilirim.
bana da öyle geliyor.
Evet.
Soğuk hava ama futbolcular soğuk havayı sever. Keşke rüzgar olmasaydı hocam.
Rüzgarı hayatta sevmez.
Evet.
Hiç.
Çünkü topun yönünü değiştirecek, istediğini yapamayacak.
Var. Topu hayat
Soğuk etkilemez değil mi hocam? Doğru biliyoruz.
yani soğuk.
Bazı futbolcu soğukta oynamayı daha da fazla sever.
Ya soğuk hava yani sonuçta bir kış şartları, herkes, her oyuncu mutlaka bu iklimlere denk geliyor, oynuyorsun da yani rüzgar çok enteresan. Rüzgar altında oynamak yani özellikle o çok sıkıntılı. Yani rüzgara karşı vurup çıkmazsın tabii, çok çok enteresan.
Teknik kapasitesi yüksek futbolcular için. Tabii.
Yani estağfurullah.
Bizim kupa maçında hocam sözünüzü kestim. Ümraniye'de top geri döndü biliyorsunuz.
Tabii.
Ceza sahasının içine düştü.
Tabii o Kartal'ın vuruşu değil mi?
<laughs> Evet hocam.
Ümraniyesporlu. Tabii tabii doğru söylüyorsun. Yani bu hava şartları da önemli. Yani oynanacak oyunda mutlaka hem Okan Hoca hem Abdullah Hoca oyuncuları uyarmıştır. Yani şu anda zemin çok ağır değil. Yani zeminin oradan baktım, yayıncı kuruluş işte yayınlar yapıyor. Yani çok ağır görünmüyor. Yani bundan sonraki süreçte çok yağmur yağacak falan. O ancak su birikintisi olacak. O zaman konuşulacak konu. Şu an için zeminde bir şey yok. Rüzgar var. Yani soğuk, yani bunlar gayet doğal. Bununla ilgili zaten teknik adamlar hem defans oyuncuları hem hücum oyuncularını veya saha içindeki özellikle o pas organizasyonunda ne olması gerekir, ne yapması gerekir diye mutlaka uyarmıştır. Tabii Galatasaray'ın çok iyi bir oyun mekaniği var. Özellikle Dünya Kupası'ndan arasından sonra, hatta o Dünya Kupası'na gelirken Beşiktaş ve Başakşehir maçıyla beraber çok iyi oluşmuş bir oyun mekaniği var. Savunma ve hücumda. Tabii Trabzonspor o mekaniği bir türlü sezon başından beri savunma ve hücumda bazı maçlar hariç oturtamadı. Yani iki takım da 3 aşağı 5 yukarı mesela Galatasaray'ın ne oynayacağını biliyoruz. Ama Trabzonspor'un nasıl bir performans vereceğini şu an için bilmiyoruz. Onun bir soru işareti var. Trabzonspor son 3 deplasmanını kaybetti. Deplasman oyunlarında sıkıntı var. Evet ama sırf bunu referans alamayız. Bir de olumlu bir referans var. Abdullah Avcı ile geldiğinden beri derbileri kaybetmiyor İstanbul'da yanılmıyorsam. Yani bu oyunları çok iyi kurgulayan, planlayan, yani saha içinde başlayan, devam eden ve bitiren takımı, oyuncu hamleleri, oyun hamlelerini çok doğru yapan Abdullah Avcı takım var.
Doğru hocam.
Onun için her iki tarafında ben düşündüğümde şöyle, özellikle Galatasaray'ın en güçlü yönü buradan saldıracaktır. Büyük olasılıkla omurgası. Omurgası çok güçlü bir takım. Mutlaka çizgi oyuncuları da tabii ki destek verecek, skora katkısı var ama omurga ne belliyorsa yani bütün saha içinde belirlenen her şeyi genelde yapan Galatasaray'ın en aktif yeri o taşıyıcı kolonu omurgası. Buradan yine fark yaratmaya çalışacaktır. Trabzonspor'un da burayı nasıl durduracağı çok önemli. Çünkü Trabzonspor, Abdullah Avcı böyle bir tweet attıysa özellikle bu omurgayı doğru bir şekilde kapatması gerektiğini düşünüyorum. Yani saha içindeki dizilişleri veya işte yerleşimleri bu bile önemli. Yani hep söylüyorum, geçen hafta mesela bir ince ayar oldu. 4-3'ten 4-2-3-1'e geçti Trabzonspor Antalya maçında. İkinci yarıyı daha rahat oynadı. Yani bu bile bir rakamsal saha içinde bir diziliş bile Trabzonspor adına önemli. Çünkü dediğim gibi özellikle hızlı hücumlara geçiş çok iyi planlayan,